Tamam mıyız?
Bir dakika. Geri gelin. Evet, kayıt akıyor.
Dediğim gibi bu kadar top modeli uzun süre sonra bir arada gördüm. Böyle bir defile gibi bir açılış oldu. Kayseri'deyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, öncelikle hayırlı olsun. Çok keyifli, güzel bir mekan. Ben İstanbul dışında böyle işlere, organizasyonlara gelince çok mutlu oluyorum. Ee, çünkü İstanbul'da çok alışkınız sizler, bizler e, ya da İstanbul'da yaşayanlar.
Evet.
Fakat bura, buralarda e, çok çok e, sıcak karşılanıp e, onlar için çok daha özel oluyor. Bizi çok fazla göremiyorlar. O yüzden ben böyle e, yurt içindeki başka yerlerde olan organizasyonlarda daha keyif alıyorum. Burası da çok şık. Ee, umarım daha niceleri açılır. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, keyifli bir gün geçiriyoruz. Zaten hep beraberiz.
Evet.
Sizle beraber geldik. Ee, o yüzden pandemiden sonra böyle bir organizasyon. Aslında hepimizin ihtiyacı olan e, şeyler bunlar.
İşler açılmaya başladı mı? Hemen sorayım. <laughs>
Evet evet işler de açıldı. Birazcık e, rahatlasak e, inşallah kurtulacağız diye düşünüyorum. E, en kısa zamanda herkes için e, en iyisi olur ve bu hastalıktan kurtuluruz. Yeni dalgaları da gelmesin diye diliyoruz. <laughs> Evet.
İnşallah. Size dönelim hemen. En son size gelelim.
Vallahi benim için de Demet'in söylediklerine katılıyorum. Çok eğlenceli, güzel bir şey. Ee, özellikle böyle e, şehir dışında olmak, burada yatırımların yapıldığını görmek, yeni işletmelerin açıldığını görmek keyif veriyor. Çünkü son iki senemiz neredeyse çok kötü geçti. Dolayısıyla hani ben çok severim zaten. Hani böyle Mardin'de de açılsın, Antep'te de açılsın, Urfa'ya da gidelim, Van'a da gidelim. Çok severim.
Ee, uzun zamandır acaba görüşmüyor olabilir misiniz? Böyle birçok sizi şey gördüm, hasret giderir gibi gördüm ben burada.
Biz aslında ilk defa böyle yakın bir araya geldik. Yani ben tabii ki Ebru'yu tanıyorum, o da beni tanıyordur ama e, sohbet etme imkanımız hiç olmamıştı. Çok da keyifli gülüyoruz, vakit geçiriyoruz. E,
Biz hasret algıladık ama tanışma faslı gibi olmuş sanırım.
Yo, tanışıyorduk fakat kaynaşma diyelim.
<laughs> Evet, kaynaşma diyelim.
O yüzden e, o yüzden de böyle şeyler de güzel oluyor. Yıllarca aynı mesleği yapıp ama yıllar sonra bir araya gelmek. E, o yüzden hep keyifli bence. Yani bizim işimiz çok keyifli. Seyahat etmek, yeni yerlerde olmak, böyle güzel ilgiler görmek, e, daha ne olsun ki?
Size geliyorum. Ee, hem ülkemiz için hem Kayseri için büyük bir yatırım.
Neden Kayseri?
Öyle oldu. Aslında Sivaslıyım.
Denk geldi, evet.
Denk geldi, evet. Aslında bu işi yirmi senedir yapıyoruz. Ee, Avrupa'da. Tabii ki çoğu herkes tanıyor, biliyor. Ama dedik ki Türkiye'ye bazı kaliteleri artık yavaş yavaş getirelim. Hep biz yabancı markaları getiriyoruz. Kendi markamızı, yurt dışında isim yapmış markayı Türkiye'ye getirmek pek çok kişi yapmadı. O yüzden burası denk oldu, denk geldi. Bakalım artık nerede.
Devamı gelecek sanırım.
Nerede var? Yurt dışında var genelde.
Almanya'da, evet.
Genelde Artık bekliyoruz Van'da, Antep'te, İzmir'de.
Almanya, evet, evet. İnşallah. Antep çok güzel yer aslında.
Sanırım franchising beklentileri olacak Ebru
Mardin'de çok
İnşallah, inşallah.
Hanım.
Mardin, Mardin dersin çok güzel olur.
Evet, inşallah. Bakalım.
Siz hiç böyle düşündünüz mü böyle bir işletmecilik yapmayı, bu tarz bir şey?
Ya şöyle bir şey var, ben, benim zaten güzellik ve zayıflama merkezim var. Ee, şimdi daha da büyüttüm, bekliyorum.
Hemen geliyorum.
Ben zaten bölgesel incelme yapıyorum, detoks, sağlıklı yiyecekler. Dolayısıyla hemen aldım ilk müşterim, hemen alıyorum kendisini.
Beyefendi. <laughs>
Dolayısıyla zaten bölgesel incelmede de iddialıyım açıkçası. Dolayısıyla işletmelerde geleceğiz, böyle detoks bölümleri oluşturup biz de ona çalışırız. Böyle güzel diyet menüler değil mi Demetciğim? Böyle güzel diyet menülere varız.
Aynen öyle, evet. El birliğiyle hep beraber herkes birbirine destek olacak. En güzel şey bence.
Aynen.
Evet, evet.
Destek en önemlisi.
Peki hayırlı olsun diyorum.
Çok
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, sizleri biraz daha istiyorsanız tutayım ama.
Ha, değil mi?
Evet, Ebru Hanım da geçelim.
Yok.
Hı? Ne? Soracağım şimdi. Ne kimi?
İzledim şey. Eskiden bir şarkı söyledim.
Uğur gir. Tamam mıyız? Evet. Nerede kalmıştık?
<laughs> Nerede kaldık?
<laughs> Nerede kalmıştık?
Sadete gelelim diye.
E, evet, o, ya zaten sizin son günlerde paylaştığınız fotoğraflar da bayağı konuşuluyor.
Zayıflama, güzellik falan oraya.
Mayolu fotoğraflar falan.
Yani sonuçta spor yapıyorum. Yani iki çocuk sahibi olduktan sonra da kadınlar gayet fit kalabilir. Bu tamamen sizin beslenmenizle, hayatı algılama biçiminizle ilgili bir şey. Ee, spor yapamıyorum, yalanına uymayın. Kesinlikle spor mutlaka yapabilirsiniz. En azından yürüyün. Ama şöyle bir şey var, bölgesel incelmede de ben aletli incelmelerden yanayım. Hani böyle çok bel fıtığı olanlar ya da belinde sıkıntı olanların çok ağır hareketler yapmaması gerekiyor. Onun için de bize alternatif çözümler var. E, zaten ortağım da spor hocası.
Bazen bana şey geliyor böyle, özür dilerim lafınızı böldüm. Böyle mankenlere bunları konuş-, konuşmak kolay bir şeymiş gibi geliyor bana böyle. Hani hep genelde fit, hep.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Yok, ben
Yok, bizler de çok emek veriyoruz yani. Beni de
öyle, öyle.
Evet.
görüyorsunuzdur değil mi?
Onu söyleyecektim. Lokasyon olarak sizi yürürken falan hep görüyoruz zaten spor yaparken.
Evet, yürürken, koşarken, antrenman yaparken e, sağlıklı besleniyoruz. Bugün sabahtan beri geldik, aynı şeyleri yiyoruz falan, dikkat ediyoruz. O yüzden e,
Bu arada ben de iştahlı biriyimdir. Yani böyle hani kalkıp da yemek yeme hikayesi oldu mu? Ben oturup gayet de güzel yerim. Hele çocuklarımla bir haftadır o kadar güzel yemek yedim ki. Şimdi onun diyetini yapıyorum. Bir yiyorum, bir dikkat ediyorum.
Yani. Bazı insanlar yemek yiyebilmek için spor yapar sanırım.
Ben
ya hayat denge zaten. Ya onu da yapacağız, onu da yapacağız. Tabii ki e, özel günlerde yiyeceğiz de. Hayat öbür türlü çok sıkıcı zaten. E, güzel şeyleri paylaşacağız ve, ve insanlar yanlış anlamasın. Zayıflamak yememek değil, e, sağlıklı beslenmeyi öğrenmek lazım. Ne bileyim, kremalı, kızartma şeyler, e, sağlığa faydalı, bol protein, meyve, sebze, e, Tam tahıllı e, yiyecekler ve e, işte çerezler yiyip duruyoruz mesela. Onlar aslında korkulan şeylerdir ama çok sağlıklı yağlardır. O yüzden beslenmeyi bilmek lazım. Yememek değil, e, sağlıklı beslenme. Diyet demiyoruz, sağlıklı beslenme diyoruz.
Aynen öyle. Hayat boyu diyet yapamazsın ama haftada bir gün izin verirsin kendine. Ama onun haricinde işte karbonhidratını çok fazla yeme, yağını çok yeme. Ama mesela bazı şeyde beslenmede sabahları bir kaşık zeytinyağı bile içebilirsin. İnsanlar yanlış biliyorlar. Margarin kullanımı tehlikeli. Ama tereyağı yiyebilirsin, zeytinyağı yiyebilirsin. Sadece miktarını dengeleyeceksin. Bir de dediğim gibi artık Demet öyle aletler çıktı ki gerçekten karnınıza bağladığınız zaman bin iki yüz tane mekik çekmişçesine çalıştırıyor ya da kollara bağladığında. Ama
Evet, ben hiç denemedim. E, söyledin sen de bana, bir deneyeceğim.
çok çok isterim, çok memnun
Dükkana e, biz de gelelim
Biz de gelelim
kalacaksınız.
beraber.
hep beraber bakalım.
Gelin, gerçekten çok memnun kalacaksınız.
Takalım
Zaten
Bir de bir ara e,
karnımıza.
birinci sene bitti, şimdi yeni
Bir
kitap yazıyordunuz
yerdeyiz.
fazlalık yok ama.
hani e, sizde hiç olmadı.
Ne yap?
Kitap böyle gebelikle ilgili size çok şeyler geliyordu.
Ya ben iki, ben yazdım, ikinciyi de yazdım.
Onun devamı gelecek mi?
Biri zaten iki ilk satan, yani çok satanlara girdiği için ikincisinin devamını yazdım.
Evet.
Ee, yine söylüyorum, yine onun da ucunda yine beslenme var, sağlıklı yaşam var. Ve ben bundan beş yıl önce kitabı yazdığımda hocalardan anladığım kadarıyla şöyle demişlerdi. Gelecekteki en büyük sıkıntımız kısırlık olacak. Ben hala altını çiziyorum. Ee, erken menopozlar başladı. Ee, insanlar gebe kalamıyor. Aynı şekilde erkeklerde de bu e, tersine dönmeye başladı. Dolayısıyla sağlıklı besleneceksiniz, sağlığınıza dikkat edeceksiniz. Mümkün mertebe de.
Çok şükür zamanında çocuklarımızı yaptık.
Ben, ay ben zaten diyorum ki ama ben bir, bir sene, bir buçuk sene beri uğraştım, yapamadım.
Saldık onu yani. Aa, aa, aa
Yapamayınca o kitabı yazdım. Yoksa aklıma
Siz bilmiyorum
bilmiyordum.
gelmez.
takip ettiniz mi ama e, hanımefendiye çok fazla mesaj geliyordu.
Ee, bilmiyorum ama anlattığı
Onun tavsiyeleri sayesinde.
Kendisi iki tane benden önce doğurduğu için ilgi alanında değil.
kitabından da
Bunu doğurmayan anlardı.
evet, o,
Ya aslında çok tatlı tatlı konuşuyorduk. Hani konu üzerine vallahi aklımda yoktu. Sizin son evliliğiniz işte bu çocuk yüzünden bitti gibi dedikodular vardı ya.
hiç ben onlarla ilgili konuşmuyorum artık. Hiç gerek yok yani.
Üzerine geldi diye söyledim. Yok, aklıma yoktu yani.
Yok yok, ben kendi çocuklarımı doğurmuş ve onları kocaman yapmış bir anne olarak Allah'tan o devreleri bitirdik dedim yani. Çünkü zaman gerçekten geçtikçe insanların hamile kalmaları e, oranları da düşüyor. O yüzden e, ben de çevremde arkadaşlarım var, uğraşanlar var.
Duyuyorsunuz, inanılmaz yani, çok uğraşıyorlar.
Tabii ki beslenmeyle, yaşam tarzıyla, stresle, her şeyle doğru orantılı.
Bir de yumurtalıklarına çok erken yaşlarda baktırsınlar. Yani ben her zaman kızlar onu söylüyorum. Yaş falan inanın izafi bir şey. Tamam, gebelikte tabii ki etkili. otuz beş yaş sonrası çok zorlanacaklardır. Ama bunun öncesinde baktırırlarsa yumurtalıklarına, mümkünse yumurtalıklarını, yumurtalarını dondururlarsa ileride rahat edecekler. Yani bunu bir, bir tavsiye olarak not alsınlar. Baktırın yani, çünkü bilmiyorsunuz ne zaman başınıza ne gelecek. Evleneceksiniz, eşiniz çat diye çocuk isteyecek vesaire olmadığında çok büyük krizler çıkıyor çünkü.
Ee,
Enteresan, ben bilmiyordum öyle bir kitabı olduğunu. Bugün biz bayağı şey konuşmuşuz, o zaman bahsetti.
Dediğim gibi ilk geldiğimde
Evet.
bir araya siz biz yokken de gelin ben demiş.
bilahare anlatacağım.
Evet.
<laughs> Sizin e, son günlerde başınız hukuksal e, üvey babanızla ilgili bizi de birçok kez aradı. Röportaj vermek istiyor, konuşmak istiyor.
Yani bakın bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bundan yirmi beş sene önce annem biriyle evlenmiş ve hasbelkader iki buçuk sene evli kalmış ve bitmiş. Biz aile olarak görmüyoruz, görüşmüyoruz. Hiçbir şekilde kan bağım yok. Neden ben bu konuyla ilgili hiçbir şekilde yok zaten.
Bir emek yok demek ki yani, evet.
Ben yani kendim de kendisiyle görüştüm. Onun iddiasını söylüyorum. İşte ben çok güzel babalık yaptım.
Yani ben tamam bu ya hayır, bakın bir şey söyleyeceğim.
İşte hak ettiğim bu değildi gibisinden açıklama.
Bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsi e, çok saçma sapan konular. Hiç benim gerçekten çok hayatta vefa çok değerli bir duygudur ve ben e, bunun arkasında durabilecek kadar da olgunluğa erişmiş bir kadınım.
Hı. Evet.
Dolayısıyla inanın bana, hayatta bana bir çiçek bile verseler ben ömrümde unutmam.
Ben bayağı magazin takip etmiyormuş. Ben de bundan da haberim var.
Beni arayın, beni arayın.
Benim de, benim
<laughs>
Şey gibi, saf ki şey gibi
de, benim de şimdi haberim oluyor.
Neler oluyor?
böyle. Aklıma neler geliyor acaba, daha ne çıkacak diye böyle.
Tın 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 tın.
O zaman hemen çıkarayım. Ee, ben bir soğuk savaş sezdim az önce.
Kim bizde?
Aranızda değil ama Gizem Hanım. Böyle yan yana gelmediğiniz, selamlaşma
Yok hiç, hayır.
E ben
Hayır, hayır.
görmedik.
selamlaştım, olur mu?
Siz değil e, Demet Hanım.
Ben tanımıyorum hiç yani.
Ha, tanımıyorsunuz.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, hiç, hiçbir tanışmam da olmadı. O yüzden hayır, hayır, hiç yok, hiç yok yani.
Hemen arşivlere bakalım, yan yana defile fotoğrafı falan var mı? Bir problem yok değil mi? Yani biz öyle algıladık.
Hayır, benim kimseyle problemim yok. Yani Ebru'yla da konuştuk biz. Bak ne kadar sıcak. E, aslında hiç tanımıyorduk birbirimizi. O, yani belki onunla da oturup sohbet etsem gayet şey olacak. Ya geldik kaç yaşına yani bu saatten sonra ona e, tavır almak, ona şey yapmak hiç bunlar bize göre değil ki.
Zaten çok en son yine çok takdir edilmişti. Eski eşinizle çok medeni bir şekilde görüşmeniz. Yani tavır almıyorum dediniz ya, oraya bağlı.
Evet, kimseye yani ne olacak ki yani, evet.
E tabii ki neden olsun ki yani? Ortada yaşanmışlık var. İnsanlar ayrılır, tekrar yüz yüze gelir, merhaba der yani.
İşte bakalım birincisiyle ilgili.
Sizde ama biraz problemliydi galiba sizinki.
Ha, benim, benim başka bir şeydi canım. Benim yani zaten artık bitti gitti, dört sene oldu.
Şey, güzel şeylere girin ya. Öyle şey bak e, hiç
Ya Kayseri'ye geldik, bak şimdi gideceğim, pastırma alacağım.
Ne yiyeceğiz, evet orası.
terledi bak.
Ondan sonra ben sıcaktan bayıldım zaten. Üzerimde de zaten trikoyla.
Az önce siz bir şey dediniz ama algılamadım.
Evet.
Sanki bir şey kaçırdım gibi. Birincisi bir şey dediniz ama ben orayı...
Ha evet, yani bizde de o medeni medeni şey.
Yani ama işte bir şey kaçırdım. Arkadaşlar görüntüye bakmanız lazım. Bomba bir şey kaçırmış olabiliriz. Lütfen. <laughs>
Benimki sorunluydu diyor da sanki diyorum benimki hiç değildi.
Yani aldım.
Ama şimdi konuyu açmayalım.
Yaşanıyor bunlar yani sonuçta.
Geri siz açıyorsunuz.
Evet, evet. Aynen öyle. Şu ağzımı tutamıyorum.
Yani ne yaşanmıştı yani, yaşanmış, geçmiş gitmiş yani.
Evet evet aynen.
İkimiz de sonuçta o şeyden, handikaptan çıktık hayatımızda. Şimdi şu anda daha güzel şeyler olsun.
Zaten hep çocuklarımızı konuştuk, birbirlerimize işte birbirimize fotoğraflarını gösterdik.
Çocuklar büyüsün.
Ee,
Az önce dediğinize istinaden bir şey soracağım. Hiç içinizde böyle bir kin bir şey mi kaldı? Hani bu cümleyi
yok artık hiç kalmadı. Ee, çok uğraştım, e, çok emek verdim e, bu duygudan kurtulmak için. Kin demeyelim de kızgınlık. Ee, o sevgi kadar kuvvetli bir ağır büyük. Ee, çok şükür onu yendim. Çok uzun yıllarımız.
İbrahim Bey'i affettiniz diyebiliriz yani.
<laughs>
Ben mi söyledim? <laughs> Ben mi söylemiş oldum?
O kadar yani bilmiyorum. Şimdi ne desem bilmiyorum yani, evet.
Anladık biz, tamam. Tamam, biz anladık. Ee,
Kızgınlığımı yendim diyeyim, o kadar. Neyse ya, her şey oluyor yani, yapacak bir şey yok.
çok tatlısınız.
<laughs> Ya teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Çok çok sağ olun.
<laughs>
Fena terleyip
Ya evet, yazık ya. Ben ama onunla ilgili nasıl hiçbir şey